Arkadaşlar su basmış bu yayı. Boğulacağız, öleceğiz.
Kanka ben suyu çok seviyorum ama bu kadar suda yüzemem, boğuluyorum.
Olamaz.
Ben de boğuluyorum. Şu var ya şu kadın tamir edeyim dedi. Her tarafı su bastı.
Kanka niye güvenip bunu eve çağırdık ki biz, zaten tipinde hayır yok baksana.
Bilmiyorum. Müdüre şikayet edeceğim onu. Gel müdüre gideyim.
Çabuk gidelim kanka, müdür ilgilenini oyna.
Müdüre abla.
Müdür abla, müdür abla.
Müdüre abla her yeri su bastı. Yardım et bize.
Kanka müdür ablanın da umurunda değil. Baksana saçma saçma elinde bir şey var.
Ay dişlerine bak pratik müdür.
Bu okul çıldırmış olmalı galiba.
Bence de yavaştan bence buradan kaçmalıyız kanka. Yoksa boğulup öleceğiz.
Birbirimize yardım edelim o zaman. Arkadaşlar o zaman nereden kaçacağız biliyorsunuz mu?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Şurada bir yer gördüm. Gelir misiniz? Bir çıkış var.
Aa.
Hadi oraya gidelim.
Camdan mı kaçacağız acaba?
Ahmet senin yengine benziyor baksana.
Ben bastım bunu, açıldı galiba.
Ha. Tamam, buraya basıyormuşuz.
Çabuk gel Ahmet.
Ben buradan gidiyorum.
Gel.
Buradan. Allah yerlere bile bir şeyler sular var her yerde. Aa
Çok
Bunlar
bulduk galiba.
güzel.
asit bunlar.
Ha, kaçalım gidelim buradan ya. Böyle okul mu olur? Ahmet kardeşim orada dur, tamam mı? Ekip çalışması yapıyoruz. Ahmet teşekkür ederiz kardeşim.
Geldim Pratik, geldim, hadi gidelim.
Şu merdivenden çıkın çabuk olun.
Ben kırmızıya basıyorum pratik, devam edin.
Tamam devam ediyorum kankacığım. Hop tamam.
Ahmet çabuk çabuk.
Bastım kırmızıya, gelin çabuk.
Oğuz yakalama bizi tamam mı?
Yok şakalamam, merak etme.
Ha, buradan zıp zıp mı yapıyoruz? Oo.
Evet zıp zıp yapın.
Bir şey olmuyor ama ya. Ben merdivenden çıkacağım.
Gelin gelin. He?
Zıp zıptan geliniyor, zıp zıptan pratik.
Ben merdivenden çıktım. <laughs>
Akıllı çocuk.
Ha, yeşilde duyayım, arkadaşlarımız da geçsin. Gelin gelin.
Çabuk yukarı çıkın.
Kaçıyoruz bu okuldan.
Ay ne oldu?
Bir yanlış bastınız galiba.
Bırakmayın. Kafam sıkıştı balon gibi.
Tuttum.
Çıkamıyorum.
Gelin tuttum.
Ha, tamam. Bak burada gördün mü? Şimdi de ne yapıyor? Doktorculuk mu oynuyor bu ya? Deli galiba, deli.
Ana. İğne var pratik popomuzu yaparsa çok acır.
Yok iğne istemem. Hakikaten elinde iğne varmış. Kaçın o zaman. Hii.
Kaçın.
Anne yine sulay var. <laughs> Ana.
Kanka baksana suda yüzüyorum ben pratik.
Nasıl?
Aa çok güzel.
Aa yüzülüyormuş ama. Ha, güzelmiş.
Bu yüzülen su.
<laughs>
Şimdi ben burada maviye basacağım. Siz karşıya geçip tuşa dokunun.
<laughs> Tamam.
Şimdi karşıya geçeceğim.
Pempişe dokunacağım. Geçin şimdi.
Aha, geçemedim.
Koşun koşun.
Birisi bana şaka yaptı galiba.
Gel gel Pratik gel. Bak pembeye gel, pembe pembe.
Gel. Nay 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 nay. Geçtim. <laughs> Ha, kırmızı.
Hadi devam edelim.
Kırmızı çabuk olun. Herkes geçsin. Şimdi mavi.
Thank you. Hadi gidelim.
Herkes geldi mi? Gelmiş. Tamamdır. Buradan da kaçıyoruz.
Şimdi sayı yenge seçeceğiz.
Oo!
La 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 la.
Görüyor musun? Kübra sayı sayı butona basıyor.
Evet, benim yengem bu.
Kübra gelsene sen de, ben tutuyorum burada.
Ha ha, geldim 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 ve geldim. Hadi gidelim.
O ya yangın mı çıktı acaba? Şimdi yangın tüpünü almış. Ne yapıyor bu ya?
İtfaiyeci olmuş, meslekleri gösteriyor bize Pratik.
He, demek ki okul yanıyor o zaman.
Eyvah.
Ahmet gel gel.
Geldi.
Gel gel gel.
O bu yası çok zor. Burada ben yönetim, siz geçin tamam mı?
Kayışık. Tamam.
Tamam.
Yeşili açıyorum, geçin hızlı.
Aa, kırmızı.
Kırmızı.
Tamam, kırmızı, yeşil.
Yeşil, mavi,
Tamam bekleyin, mavisi açıyoruz.
pembek.
Mor lan o.
Ben onu pembe görüyorum.
<laughs> Kırmızı kırmızı.
Kırmızıyı açın.
Açalım. Mavi.
Yeşili açın. Mor.
Pembe, mor.
Tamam. Aha. Ne güzel kaçtık değil mi?
<laughs>
Evet. <laughs>
Oo, gidiyoruz galiba.
Bir sürü buton var yerde. Butonlar çok güzel.
Evet.
Eyvah!
Ne oldu?
Geliyor.
Kim geliyor?
Öğretmen geliyor.
Nerede, ben niye görmüyorum?
Biz de görmüyoruz. Çabuk kaçalım ama. Geliyor galiba. Duydum Pratik. Lan yukarı gel Pratik çabuk.
Aşağıda gelmiyor mu? Görmüyor musunuz?
Ay ya beni bekliyor kapıda, bırakmıyor.
Ben kaçtım.
Bırak da gideyim. Allah yakaladı beni. Bu kadın deli. Kapıda bekliyor. Geçeceğim ondan. Ha. Ana çok korkunçmuş bu. Merdivenden çıkmam lazım. Anne. Bu sefer kaçacağım. Yakalayamazsın beni. Zıp zıp zıp. İşte öyle kalırsın orada, tamam mı? Kaydı kanka orada.
Evet kanka çabuk gel.
Geliyorum.
O ventten mi gidiyoruz şimdi?
Evet.
Ana, ventten gidiş yaptık. Hala çıkışı bulamadık. Ne kadar zormuş bu okuldan kaçış. Hop. Kırmızıya basın arkadaşlar.
Ya düştüm ya.
Moya basın. Teşekkür edeyim. Şimdi ben basıyorum. Sayı.
Sayı.
Yes.
Kırmızı.
Ana, Hantoş düştü yere.
Geli geli.
Hantoş buraya koş. Pembeye basın lütfen.
Pembe bas pembe.
Oley be.
Doya kaydı galiba orada.
Doya çabuk.
Koş.
Doğuya, doğuya.
Seni yakalarsa o görürsün.
Hadi doğuya. Aa, yakalamış galiba, gelemiyor.
Geliyor geliyor galiba.
Hayır, geri çekiyor iple onu. Bak geriye doğru çekiyor.
Evet, yakalayıp duyuyor. O kurtuldu sonunda ya.
Hah geldi. Hah, hadi gidelim.
Oley.
Ana, Ceyhan çarptı beni. <laughs>
Lazer koymuş, lazer lazer.
<chuckles>
Lazer varmış da görmedim. Vay vay, çok komik. Lazerliyor bir de ya. <laughs> Heh, tamamdır.
Çok iyi. Geçelim. Devam edelim Kübra.
Geliyorum. Gel gel geliyorum.
Basın arkadaşlar, kırmızı, mavi, sayı ve yeşilden geçtim.
Geliyorum da geliyorum.
Şimdi ben de siyah,
Sen bas biz geliyoruz.
kırmızı da duyuyorum.
Yaşasın yaşasın yaşasın, mavi mavi.
Maviye geçiyorum.
Thank you, teşekkürler. Sayıya basın sayıya.
Sayı,
İyi yeşil yeşil.
yeşil,
Yes be, teşekkürler arkadaşlar.
başardınız.
Şimdi Hantoş'u geçelim. Hantoş'cum gelebilirsin.
Beni unuttu ya Kübra.
Hayır, seni unutur muyum?
Ana, seni unutur muyuz kankacığım?
Geldim.
Yes, hadi gidelim.
Bravo.
Lan duyun duyun.
Hayır, basmayın.
Tekrar basın.
Aa, pardon.
<laughs> Yeşile basacağınız. Ha, mavi.
Kırmızıya da basın. Sarı.
Sayı.
Bekleyin, basacağım,
Ana.
Ne yapıyorsun Pratik?
bekleyin.
Heyecana kapıldım.
Ben tutuyorum sayıyı Kübra. Diğerlerine bas sen.
Tamam. Pratik, şimdi ben yeşile basıyorum, sen geç.
Doya bas bir tanesine de.
Tıkı tık tıkı tık geçtim mavi. Ha, kırmızı ve sayı.
Evet.
Şimdi ben de burada duyuyorum.
Yes.
Yeşilde
Yeşile basar mısınız?
Yeşile basın, yeşile basın.
diyorum yeşilde.
Oley, oley ve oley ve oley.
Biz bu işi biliyormuşuz ya.
Evet ya, süperiz, süper.
O, burada ne yapacağız?
Trambolin.
Tramboline basın. Mavi yapın. Aa, burada, burada, burada.
Ahmet mavi
Birinin sarıya
Zıpla,
aç.
basması lazım.
zıpladık ve çıktık. Sayıya basın arkadaşlar, sayıya.
Sayıyı aç sayı.
Ahmet'in
Küçük
Yapsana Ahmet.
zıplamasını bekliyoruz.
çıkmıyor.
Evet, sayıya bastı.
Ahmet çıkamadı tüh.
Sana yardım edeceğiz kardeşim, merak etme. Kırmızıya bastık. Yeşile basmanı bekliyoruz.
Gelin buraya.
Teşekkürler. Arkadaşlar çabuk oyun. Maviler çalışırken hemen hızlı geçelim.
Tamam Pratik. Geliyoruz.
Hop, geçtik.
Geliyoruz ve geldik.
Bak arkadaşlar bizi burada bekliyor, görüyor musunuz?
Vay be, çok tatlısınız.
Bizi yalnız bırakmıyorlar. Tam ekip olduk.
Evet.
Gidelim o zaman. Gelin buradan.
Hadi gidelim Hantoş'cum, gel gel.
Hadi devam edelim arkadaşlar.
Ola, burada bir hava var, uçuyor beni.
Huhuhu, uçuyorum.
Buradan da uçuyorum.
Uçan şişko bebeler.
<laughs> Ne diyor bu ya? Biz artık bu okulda bir daha gelmeyiz, tamam mı? Kötü dadı. Çabuk olun, buradan gideceğiz. Evet ya, bir türlü kaçamıyoruz. Yine okulun içindeyiz.
Ama nasıl olur ya?
Ay geliyor, kaçın. Peşimizde. Peşimizde. Deli dadı peşimizde. Nereden gideceğim? Anahtarı alın, anahtarı. Ana yakaladı. Bırak da gideyim ya. Dadı ya. Deyip duruyor ya. Ben sana göstereyim şimdi anahtarı alınca. Aldım anahtarı. Kaçıyoruz buradan, tamam mı? Sen orada öyle kal.
Koş Pratik koş, bekliyoruz.
Oo. Çabuk olalım. Zıppıdı zıppıdı zıppıdı. Hop.
Yeşile basın.
Yeşil.
Ay, kırmızıya basar mısınız please, lütfen?
Yeşil yeşil.
Yeşil Ahmet kardeşim.
Bastım.
He.
Teşekkürler.
Günaydın Ahmet kardeşim.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Heh.
Moy pembe pembe.
Moya.
Doyanınkini saymıyor ya.
Evet. Doya iyi zıplamıyor.
Aa, ayağım yere düştü. Geliyorum geliyorum, kübik gücü geliyor, kübik gücü.
Çabuk gel.
Hop hop. Oley, geldim arkadaşlar, gidelim.
Kötü dadı peşimize. Aa, buradan nereye gideyiz?
Uhuhuhu.
Ayda yuvarlandım. <laughs>
Oley yuvarlanıyorum. <laughs> Oley oley oley.
Çok güzelmiş ama biliyor musun burada kaykay yapmak. Hop, burada butona bastık, ne oluyor?
Işınlanıyoruz mu?
Hayır.
Evet.
Olamaz, nereye geldik?
Ben ışınlanamıyorum derken ışınlanıverdim.
Düğmeye bas.
Ana! Kadın burada.
Çık bu silahını, bu silahını donduyor onu.
Takla attı kanka. Vurdum onu kafasından. Gülüyor. Ay kafana. Onu patlatacağım kanka. Patlayacak, o gidecek.
Kanka kaçarken sık duymadan.
Ezecek beni, ayaklarının altına almaya başladı.
Vuy kanka.
Patla gitsin artık ya. Patla sen ya. Bu patlarsa biliyor musun? Karnı da kocaman.
<laughs> Ay ay pis kokar bu patlarsa.
Ayda. Ezdi eziyor beni. <laughs> Düştün değil mi? Ha. Artık senin işin bitti. İşte bu. Patladın gitti. Patlattım onu, patlattım.
Ellerine sağlık.
Harikasın.
Helal yani.
Sonunda buradan kaçabildik biliyor musunuz? Çok mutluyum.
İşte bu.
Yaşasın. Huhuhu.
Arkadaşlar Roblox'ta güzel bir obideydik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.